Evet arkadaşlar, Çınar'la ilk P E S yarışmamızı yapıyoruz. PlayStation Çınar aldı. Oynuyor. Çınar arabası çok hızlı gidiyor. Çınar arabası durmuş. <laughs> Şimdi başlayalım mı biz de? Evet, senin adın neydi? Metin de bize açtı. Çınar merhaba de.
Az önce benim bu yası topladım.
Bak titredi değil mi?
Geri
Şimdi biz oynayalım Metin.
Oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam, biz oynuyoruz o zaman. Arkadaşlar görüşürüz. Çınar beni yenecek herhalde. Çok korkuyorum. Çınar, Mortal Kombat oynuyoruz ve dünyanın en korkunç adamını seçti.
Ya ben bunu istiyorum.
Hangisi? Metin göster.
Bunu bunu. Bunu.
Aa, dişleri. Bu sen misin Çınar? Göz kırpıyorsun ya, inanılır gibi değil ya. Sen çok korkunç şeyler. Aha, ellerine bak, mızrağı var, aman Allah'ım. Çınar sen beni döve, dövebilir, döversin ha. He?
Ya oluyorlar mı kafa
Ya bunlar oynama başladılar ya. Hadi biz de oynayalım o zaman. Çınar'ın Çınar'ın oynayışı çok korkunç ya Rabbim Allah'ım.
Ay Çınar, inanamıyorum da.
Çınar var ya, canavarla bana saldırıyor.
Hareketlere bak. Çınar ne yapıyorsun? Çınar ne yapıyorsun Çınar?
Of of of, şu ne ya? Çınar sen bana bak, zıplıyor bana vuruyor ha.
Çınar!
Helal olsun.
Çınar ne yapıyor Çınar?
Çınar.
Çınar kel adam sen misin?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Evet, kel adam o. Ona nasıl vuruyor, nasıl vuruyor?
Çınar nasıl vuruyorsun? Oha!
Abo, gördünüz mü?
Çınar!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çınar ne yaptın?
Oha! <laughs> Çınar ne yaptın oğlum? Kel adam sensin ha.
Çınar ayağa vurdu.
Allah sana alsın, ben de sana vurdum.
Çınar sana vuruyor ha.
Ulan ben nasıl vuruyorum da ya? İnanılır gibi değil.
Çınar Darth Vader'ı öldür.
Oha Çınar hareketine bak, gördün mü hareketini? Çınar hem, hem yiyor hem yiyor hem oynuyor valla.
Çınar kendine bakmıyor ki. Çınar havada, havada tek
Oha, ses çıkıyor bir de ha.
Nasıl vurdun kız?
Titriyor titriyor. Al al alsın.
Oo!
Oha. <laughs> Havada vurdu yemin ediyorum ya Rabbi.
Havada vurdun.
Çınar var ya. Bir Spider-Man oynuyor. Aha çıktı. Aha tekrar çıkacak dağlara. Binanın üstüne çıkıyor. Aman Allah'ım, Çınar'a bakın. Neler yapıyor ya. Of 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 Allah'ım. Aha Çınar aşağı indin. Yürü ileri yürü. Ha ona yürü.
Ya ben tırmanacağım. Ben tırmanacağım.
Tırman. İleri yürürsen tırmanırsın. Atla.
Buraya tırmanacağım.
<laughs> Oh, Çınar nasıl tırmanıyor Allah'ım yarabbim.
Ne?
Bak bak. Çınar X'e bas, A atsın. Allah'ım ne yarabbim, bildiğin örümcek gibi ya. Şu X'e bas, A atıyor. Şu, şu A atıyor. Bak A attı, gördün mü?